Bakın Beşiktaş'ın içinden çıkması gereken bir durum var. Çıkar. Çıkar. Bize çok büyük paralar, yani şahıs olarak baktığın zaman milyon euroları hesapladığın zaman bu borçlar çok büyük. Ama Beşiktaş gibi hacmi, arması çok büyük bir kulüpte bu işler döndürülebilir. İki sene doğru düzgün yönettiğiniz zaman. Ama bunu Serdal Adalı tek başına yapamaz. Bunu camia artık öğrensin. Bunu camia artık fark etsin. Tek başına yapamaz. Omuz vermek, destek vermek lazım. Bakın Beşiktaş'ta şöyle çok güçlü bir figür olsa, çok ağır ve güçlü bir figür diğer kulüplerde var mesela. Beşiktaş öyle bir dönemden geçiyor ki başkan adayları ya da potansiyel başkan adaylarıyla liderlerle diyeyim güçler bölünmüş durumda. yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde yirmi, yüzde on beş bu çok fazla cephe açması demek ve hepsi diğerinin ayağının burkulmasını bekliyor e, anlamında da geliyor. Bu, bu iyi bir şey değil. Dolayısıyla bunları birleştirmek lazım. Bunun için girişimlerde bulunuyor Serdal Adalı, çeşitli denemeleri oluyor. Ama oradaki şahsi meseleler, yani o potansiyel başkan adaylarının aralarındaki şahsi meseleler zarar veriyor bu sürece. Ya kenara çekilin, girmeyin Beşiktaş siyasetine, şahsi olarak işlerinizi başka türlü mahkemelerde görün. Ya da bırakın bu işleri, deyin ki hep beraber artık Beşiktaş'ı ayağa kaldıralım. Üçüncü bir yol yok.